Diyorum sana.
Bir dakika.
Telefonla mı açacaksın Burak?
Dört duvar içinde sıkıştım kaldım.
Çek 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 çıkar.
Yitirdim rengimi. Kime gideyim? Ana buralarda sersefil kaldım.
Dinle Muhsin, dinle.
Geçmeseler zaya giderim. Ana öyle zorki sensiz günlerim. Göğsümde saklıdır yar saçın ak tenin. Umudum yürekte hiç yitirmedim.
Alkışla.
Tez gel ana, seni çok çok özledim. Dermansızım geldim yolun sonuna. Ne eşim ne dostum yoktur yanımda. Saydı günleri, bittim tükendim. Tez gel ana, seni çok çok özledim.
Balcı bacıdan gir.
Ana öyle zorki sensiz günlerim. Göğsümde saklıdır yar saçın ak tenin.
Burak.
Umudum yürekte
Falcı bacı. Falcı bacıyı söyle.
hiç yitirmedim.
Falcı bacıdan gir.
Tez gel kardeşim, seni çok çok özledim.